Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün S G Garage'dayız. Şöyle göstereyim. S G Garage'da Merinos'tayız. Ee, Caddy'nin bir yaza giriş yıkamasını yapacağız. Böyle en son Kasım'da yıkamıştık Caddy'yi. Şu ilk halini size bir göstereyim. Sonra birlikte yıkama aşamalarına bakalım. Gördüğünüz gibi araba leş gibi. En son bir uzun yol yaptık. İşte sinek katliamı yapmışız. Kuş pislikleri falan. Şöyle halini göstereyim size. yedi ay oldu. Kasım'da yıkamıştık en son. İçini de geçen Eylül'de falan temizlemiştim. Bayağıdır araba yıkanmıyor. Pis. Burada S G Garage'dayız. Şöyle göstereyim. Numaralarını falan alır yazarım ekrana. Arabamızın e, yaza giriş yıkamasını iç dış güzelce detaylı bir şekilde yapacağız. Aşamalarını bir video yapacağım ben de. Araba doğal gri renkte bir araba. Ama hani tamponları boyasız. Kirden ikisi aynı ton olmuş. Arabanın rengi değişmiş bir vaziyette. Şimdi aracın içini boşaltacağız. Sonra güzelce detaylı bir şekilde yıkamasını yapacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle içeriği de göstereyim böyle güzel. Markaların logoları mesela. Burası yıkama alanı sanırım. Burada aksesuarlar vesaire de var. Buradan gelip alabilirsiniz. Yıkama şampuanları vesaire. Ürünler. Evet, arabanın işlemleri devam ediyor. Burada süpürge yapıyoruz. Şöyle bakalım arabanın içinin değişimine. Sağ olsunlar bir de çay ikram ettiler.
Buradan buraya sadece süpürge. Şöyle ben size dükkanın yerini göstereyim. Buradan İzmir, e, ana yoldan Bursa'da İzmir yolundan geliyorsunuz. Merinos'ta alt geçide girmeden petrol ofisinin yanından yukarı çıkıyorsunuz. Burası Stadyum Caddesi. Şurası eski stadyumun orası. Oradan ileriden U dönüşü yapıp geliyorsunuz abi. Girişi biraz kaçırabilirsiniz. Ben kaçırıp arkadan dolaştım. Şuradan giriyorsunuz abi, dükkan. Burada zaten yazıyor. S G Garaj diye yazıyor burada. Numaralarını, Instagram sayfalarını falan aşağı vereceğim. Evet, süpürge işlemi bitti. Gördüğünüz gibi arabanın içi gayet tertemiz oldu. Sağ olsunlar, ellerine sağlık. Bir sürü çöp çıktı. Ee, <laughs> yani yapacak bir şey yok. Evet, şimdi arabanın önünü biraz dışarı çıkardık. Arabayı biraz dışarı aldık. Dış yıkamasını yapacağız. Dışarının önceki halini şöyle bir çekeyim. Kaç kere çektim bilmiyorum ama yine de göstereyim böyle. Jant temizleyici sıkıyoruz şu an. Bir yandan da araba köpükleniyor. İki kişi birden yapınca o iş oluyor. Janta fırça sürmeden bile kirler akmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Balata tozlarımız akıyorlar. Artık yani nasıl bir katman olduysa jantlarda <laughs> kirden çıkmıyorlar. Burada da arabamız köpükleniyor. Köpüğün kıvamı falan da gayet güzel bu arada. Böyle demir tozu temizleyici olduğu için ön tarafa da uygulayabiliyoruz rahatlıkla.
Evet, yıkama işini hallettik. Şimdi kurulanacak.
Ya çekeceği versene bana.
Cam gibi oldu ya maşallah. Evet, kurulamaya başladık. Araba çok güzel oldu ya maşallah. Ayna gibi oldu, ayna. Jantlar falan. Ya ben kendim yıkasam bu kadar temizleyemiyorum. Açıkça söyleyeyim jantları. Evet, arabanın işlemleri bitti. Gördüğünüz gibi cam gibi oldu, çıktı. Öyle toz, kir. Yakışmıyor abi. Temiz araba. Ayrı bir güzel. Plakalığımız da geldi. Evet, yıkama işlemimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi araba cam gibi çıktı. İlk halini hatırlıyorsunuz videonun başından. Şöyle parıl parıl gezelim bir süre. Ya yol geldik, biraz tozlandı tabii ama çok toz tutmadı. Güzel bir işlem olmuş. Ufak tefek çiziklerimiz varmış. Ben onu fark ettim. Şöyle etrafında dolaşalım. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu lastiklerimiz vesairemiz.
Böyle dış görüntüsünün son hali de yedi ayın ardından yapılan detaylı bir yıkamanın sonrasında araba gayet güzel bir şekilde rengini ortaya çıkardı. Şu içeriye de güzel bir temizlik yaptılar. Şöyle göstereyim. Buralara böyle güzel bir temizleyiciyle, silikon içermeyen güzelce temizlediler. Mat bir görünüm oldu. Ben parlak çok sevmiyorum zaten. Ee, için vesaire detaylarını da böyle temizlediler. Hatta şu paspastan size şeyi göstereyim. Ee, adres ve telefon bilgileri burada yazıyor. Instagram'da burada zaten. Ben aşağı ekleyeceğim. Ona da ulaşabilirsiniz. Şöyle koltukların kılıflarını kaldırayım şöyle üstündeki. Gördüğünüz gibi gayet tertemiz oldu. Ee, içine bir de dezenfektan işlemi uyguladık. Videoda gördünüz zaten. Böyle. Evet, bugün Caddy'nin yedi ayın ardından detaylı bir temizliğini yaptık. Ee, ilk halini hatırlıyorsunuz. Biraz işler acısıydı. Ee, yaklaşık bir saatten biraz daha uzun sürdü bu işlem. Aşamaları da siz de gördünüz. S G Garaj ailesine buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir işçilik çıkardılar ortaya. Arabamız cam gibi parladı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.